Hala onun kızıyla, onun oğluyla birlikte olmak istiyor musunuz?
Kabullenemiyorsun değil mi duygularını? Sen değil miydin bu evlilik kağıt üstünde kalacak diye anlatan?
Deniz seni görmeseydi gitmeme izin verecek miydi?
Merhaba arkadaşlar. Evet, işte gördüğünüz gibi Alya tekrar gidemedi ve tekrardan dönüyor. Yani küçük Cihan'ın büyük Cihan'ı görmesi ve Cihan'ın kucağına kaçması sonucu Alya da zaten gitmeye de çok da meyilli değildi. Böyle kararsızdı haliyle. Geri dönüyor. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Hani Alya diyor ya, Cihan'da bir sır var. Bir şey var ki bu kadar Şahinlere karşı gaddar davranıyor diyordu. İşte o sır nedir biliyor musunuz? Alya'nın kocası olan o diğer Şahin'in babasının oğlu olduğu ortaya çıktı. Bora'nın Şahin'in abisi olduğu ortaya çıktı. Bu nedenle Cihan'ın onlara karşı tuttuğu bir kin, bir nefret doğdu. Yani o aradaki sır buydu arkadaşlar. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı sizden rica ediyorum ve hoşça kalın.